Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
İlk olarak glokom yani göz tansiyonu nedir? Bununla başlayalım.
Hı. Glokom tedavi edilmezse görme kaybına yol açan, halk arasında göz tansiyonu ya da karasu hastalığı olarak da bilinen yaygın bir göz hastalığıdır. Dünyada yaklaşık 70 milyon kişide var olduğu tahmin edilmektedir. 40 yaş üzerinde de görme sıklığı %1-2 civarındadır.
Türkiye'de ne kadar sıklıkta görülüyor?
Yine aynı oranlarda özellikle 40 yaş sonrasında görme sıklığı artıyor. Göz içerisindeki sıvı basıncının göz sinirini etkilemesiyle görme kaybı oluşuyor glokomda.
Peki neden glokom bu kadar sık görülüyor ve belirtileri neler?
Öncelikle gözün anatomik yapısından biraz bahsedecek olursak gözü ön ve arka kısım olarak ikiye ayırabiliriz. Ön kısımda aköz hümör adı verilen bir göz içi sıvısı mevcut. Buradaki yapıları besliyor bu sıvı. Bu sıvının basıncı aslında göz içi basıncını belirleyen faktör. Burada aslında göz içi sıvısının sabit bir miktarda ve sabit bir hızda üretilmesi gerekiyor. Bir yandan sabit bir hızda üretilirken bir yandan da gözü sabit bir hızda terk etmesi gerekiyor. Bu denge bozulduğu takdirde glokom oluşabiliyor. Tabii tiplerine göre nedenleri değişmekle birlikte esas sebep bu aradaki dengesizlik oluyor. Örneğin primer açık açılı glokom dediğimiz en sık gördüğümüz glokom tipinde göz sıvısının gözü terk ederken geçtiği küçük kanalcıklarda yaşla birlikte direnç oluşuyor ve glokoma sebep olabiliyor bu direnç. Aynı zamanda bebeklerde de yine bu glokomu görebiliyoruz. Çünkü bu kanalcıklarda bu sefer gelişimsel bir problem olabiliyor. Yine başka bir çeşit glokomda, dar açılı glokomda da yine bu göz sıvısının gözü terk ettiği kanalcıklarda yapısal olarak problem oluyor. Çünkü ön tarafı gözün renkli kısmı denilen, renkli kısmı olarak bilinen iris tabakası tarafından kapatıldığı için yine sıvı gözü terk edemiyor ve basınç artarak göz tansiyonuna neden olabiliyor.
Peki normal göz içi basınç değerleri kaç olmalı?
Normalde 10 ila 21 mm civası arasındadır. Biz 21 mm civanın üzerinde glokom şüphesi olarak hastalara yaklaşırız. Ama her Göz sinirini hasara uğratacak göz tansiyonu değeri kişiden kişiye farklılık gösterir. Onun için 21 mm civanın üzerinde ölçtüğümüz her hasta glokomdur diyemeyiz. Aynı zamanda çok daha düşük göz içi basınçlarında göz siniri hasarının oluşturduğu ve glokom olarak tanı koyduğumuz, tedavi ettiğimiz hastalarımız da mevcuttur.
Peki kimlerde görülüyor glokom?
Glokom
Bu şekilde bir sınıflandırma yapabiliyor muyuz?
özellikle bütün yaş gruplarında görülebiliyor. Bebeklerde örneğin 10 binde bir gibi düşük bir ihtimal de olsa yine de görülebiliyor. Yaşla birlikte gitgide görülme sıklığı artıyor dediğimiz gibi 40 yaş üzerinde %1-2'lere çıkabiliyor. 60 yaş üzerinde örneğin %10'lara kadar görülme sıklığı artabiliyor. Yaş dışında aile öyküsü çok önemli çünkü görülme riskini 8 kat kadar arttırabiliyor. Özellikle birinci derece akrabasında glokom öyküsü olanlarda bu risk bu kadar yüksek olabiliyor.
Genetik faktörler de belirleyici o zaman.
Evet, evet. Bunun dışında sigara her zamanki gibi risk faktörü bütün hastalıklarda olduğu gibi. Yüksek numaralı gözlük kullananlarda, miyoplarda açık açılı glokom riski yaklaşık 5 kat kadar artabiliyor. Hipermetrop yine yüksek numaralı hipermetroplarda, küçük gözlerde de dar açılı glokom dediğimiz tipinin riski artabiliyor. Bunun dışında kornea kalınlığı çok ince olanlarda, özellikle 500 mikronun altında olanlarda glokom riski söz konusu. Ve sistemik hastalıklarla birlikteliği de söz konusu. Hipertansiyon, diyabet, tiroid hastalıklarında yine glokom riski artabiliyor. Ve daha önce geçirilmiş göz içi cerrahileri, travmalar, bir takım enfeksiyonlarda ve üveit durumlarında da yine glokom riski artabiliyor. Ve uzun süreli kortizon kullanımına bağlı da yine risk artıyor.
Hipertansiyon dediniz.
Hı hı.
Hipertansiyonla glokom arasında nasıl bir ilişki var? Çünkü onu da göz tansiyonu diyoruz.
Yani
Hipertansiyon, yani mutlaka her hipertansiyon olan hastanın glokom olduğunu söyleyebilir miyiz?
hı hı. Hayır, aslında birbirleriyle birebir ilişkilidir diyemeyiz. Biri birine sebep oluyor da diyemeyiz ama ileri yaşlarda eş zamanlı görülme ihtimali ikisinin de yüksek. Aslında bizim için normotensif glokom denilen de bir glokomun alt tipi var. Bunda göz içi basıncı normal değerlerde ya da düşük olmasına rağmen ilerleyici bir göz sinirinde glokomatöz hasar meydana geliyor. Bu normotensif glokomlarda göz içi basıncından bağımsız altta yatan başka sistemik problemler olabileceği akla gelmeli. Örneğin hipertansif hastalar, özellikle gece antihipertansiyon ilacı kullanan hastaların Geceleri hipotansiyonu, tansiyon düşüklükleri olduğunda göz sinirinin beslenememe durumuyla birlikte bu normotansif glokom ortaya çıkabiliyor. Yine nabız düşüklüğü bunu tetikleyebiliyor. Bunlar sorgulanmalı glokom hastalarında.
Peki belirtiler nasıl? Burada hastalarda ne gibi belirtiler görülüyor? Bir toparlayacak olursak.
Hı hı. Aslında glokomda genel olarak glokomu sinsi bir hastalık olarak tarifleyebiliriz. Yavaş seyirlidir. Çünkü çoğunda primer açık açılı glokom dediğimiz bir alt tipi söz konusu. Ve onda da genellikle belirti vermez. Çünkü hasta görme fonksiyonlarının %40'ını kaybedene kadar hiçbir şeyin farkına varmayabilir. Çünkü glokomda aslında öncelikle bozulan görme alanındaki dış kısımlar, perifer dediğimiz dış kısımlardır. İlerleyen safhalarda ancak merkez görme bozulur. İleri glokom evrelerinde hasta dar bir tünelden geçiyormuş gibi görür. Buna hatta tüp görme, tünel görme deriz. Ama diğer daha az görülen kapalı açılı dediğimiz glokom tipinde ise hasta bize akut glokom kriziyle başvurabilir. Yani birçok belirti vererek başvurabilir. Bunda çünkü göz içi basıncı seviyeleri çok yükseklere, 40-50 mm civalara kadar ulaşabilir. Ve hastada ciddi baş ağrıları, mide bulantıları, kusmalar, görme bulanıklıkları gibi belirtilerle bize başvurabilir.
Peki ne gibi riskleri var? Yani tedavi edilmezse ne gibi sonuçlara yol açıyor?
Tabii ki görme kaybı ve sonuçta yasal körlüğe kadar gidebilir. Bunun dışında bebeklerde de glokom görülebilir. Onu da atlamayalım çünkü o da önemli. Onda da bir takım belirtiler var aslında ailelerin dikkat edebileceği. Anne karnındayken bebeklerde göz içi basıncı seviyesi artmaya başlayacağı için bu grup hastada henüz elastikiyetini kaybetmemiş dokular büyüyor ve bu şekilde iri göz bebekli bebekler ortaya çıkıyor, doğuyor. Ve göz bebeği iri olan, çok fazla sulanan, gözleri sulanan, çok fazla ışığa karşı hassas olan bebeklerde bu konuda sorgulanmalı. Glokom açısından endişelenilmelidir.
Ailelerin de burada iyi bir gözlemci olması gerekiyor o zaman.
Evet. Hı hı.
Peki doğumdan önce müdahale edilebiliyor mu?
Yok, hayır. Onu zaten tanısını da doğumdan sonra koyabiliyoruz çünkü bebek doğduktan sonra. Hı hı.
Çocuklar için belirtiler nasıl?
Çocuklarda da genelde ilk 2 yaşta Konjenital glokom dediğimiz glokomu saptayabiliyoruz. Daha dirençli bir tipi oluyor ve ilaç tedavisine çok da cevap veremiyor. Genelde cerrahi tedaviyle kontrol altına alınabiliyor. Daha juvenil formlar, daha ileri yaşlardakiler daha nadir görülen glokom türleri. Özellikle aile öyküsü olanlar bu konuda daha dikkatli olabilir. Rutin muayenede ancak saptanabilir.
Hamilelerde ne kadar sıklıkta görülüyor ve hamileyken herhangi bir risk faktörü var mı?
Hamilelerde genelde hormonal etkiyle birlikte göz içi basıncında bir düşüş zaten sağlanıyor. Zaten hamilelik öncesi glokomu varsa hastanın, yani bilinen zaten bir tanı almışsa ama erken evre ise hamilelik boyunca hafif bir düşüş olup ilaçsız belki de takip edilebilir ve tedavisi hamilelik sonrasına da bırakılabilir. Çünkü kullanılacak ilaçlar bebeğe, doğmamış bebeğe zarar verebilecek ilaçlar. Özellikle ilk 3 ay için pek tercih edemiyoruz. Ama henüz tanı almamış, yine gebelikte tanı koyulmuş bir glokomu varsa yine şiddetine ve tipine göre gebelik sonrasına tedavisi bırakılabilir. Yine emzirme döneminde de her türlü ilaç kullanılamıyor. Belli bir grup ilaç öncelikle tercih edebiliyoruz ilaç tedavisi kullanacaksak. Ama daha önce glokom tanısı var ve orta düzeyde ya da ileri düzeydeyse ve hamilelik planlıyorsa öncesinde lazer tedavisine ya da cerrahi tedaviye başvurabilir ilaçtan kaçınabilmek için.
O zaman hastaların size gelişi ve sonrasında tedaviyle ilgili olan süreçle devam edelim. Nasıl tanı koyuyorsunuz? Ne gibi şikayetlerle hastalar başvuruyorlar size?
Tanıda sadece göz içi basıncı ölçümü yeterli olmuyor. Biraz önce bahsettiğimiz gibi örneğin normotansif glokom gibi bir durum var. Onda göz tansiyonu normal olmasına rağmen ilerleyici glokomatöz bir göz siniri hasarı söz konusu. Ya da oküler hipertansiyon denilen bir durum var. Onda da göz tansiyonu normalden, yani yine 21'in üstünden yüksek olmasına rağmen henüz bir glokomatöz hasar olmamış hasta grubumuz var. Onlar glokom şüphesiyle yine takip edilebilirler. Göz tansiyonu dışında zaten göz muayenesinin full olarak yapılması gerekiyor. Göz dibinde göz sinirinin oftalmoskopla detaylı muayenesi yapılıyor. Bir de anatomik olarak açı dediğimiz bir yapı var. Bunun gonyoskopiyle muayenesini yapıyoruz. Bu açı da Gözün saydam tabakası olan kornea ile renkli tabakası olan iris arasındaki bölge aslında. Bu bölgede küçük kanalcıklar var biraz önce bahsettiğimiz. Bu göz içi sıvısının dışarıya aktığı kanalcıklar. Bu alanın detaylı muayenesinin yapılması gerekiyor. Yine glokomun alt tipini belirleyebilmek adına. Muayeneler dışında tabii ki bir takım tetkikler de var başvurduğumuz. Görme alanı, glokom OCT gibi ve kornea kalınlığını mutlaka değerlendiriyoruz. Kornea kalınlığı pakimetriyle değerlendiriliyor. Bu da önemli çünkü özellikle ince olanlar glokom açısından daha riskliyken kalın olanlar da daha koruyucu glokom açısından. Görme alanı da altın standart bir test aslında glokom açısından. Burada karanlık bir odada, loş bir odada hastayı tek bir noktaya bakmasını istiyoruz. O sırada etrafında değişen yerlerde ve şiddette ışıklı uyaranlar gönderiliyor ve bu uyaranlara verdiği yanıt değerlendiriliyor hastanın. Böylelikle erken tanı da hastalarda koyulabiliyor bu tetkikler vasıtasıyla. Sonuçta erken tanı çok önemli çünkü bu ilerleyici bir hastalık olduğu için ne kadar erken tanı koyulursa görme kaybını da o kadar iyi kontrol altına almış oluruz.
Ve sonrasında tedavi süreci başlıyor. Nasıl tedavi ediyorsunuz?
Tedavide değiştirilebilir tek risk faktörü göz içi basıncı olduğu için yapabileceğimiz şey göz içi basıncını düşürmek. Bu optimum göz içi basıncı hastanın ya göre değişiyor hastadan hastaya ve bunu yaparken de ilaçlarla müdahalede bulunabileceğimiz gibi lazerle ya da cerrahi yöntemle de göz içi basıncını düşürmeye çalışabiliyoruz. Özellikle ilaçlara değinirsek amacımız burada farklı mekanizmalarla etki eden birçok ilaç var. Amacımız sonuçta göz içi sıvısının ya yapımını azaltarak ya da drenajını arttırarak basıncı düşürmeye çalışmak. Hastaya öncelikle ilaç başladığımız zaman düzenli olarak kullanmasını, nasıl kullanması gerektiğini anlatıyoruz ve 2-3 hafta sonra tekrar kontrole çağırıyoruz. Kontrolde yeterli etkinliğini görürsek ve herhangi bir yan etkisini görmezsek ilaca devam edip düzenli aralıklarla kontrol ediyoruz. Ama yan etki olursa ya da yeterli etkinlikte değilse ya başka bir ilaca geçiyoruz ya da yanına başka bir ilaç ekliyoruz.
Ama direkt cerrahi tedaviye başvurduğumuz mesela konjenital glokomlu bebekler gibi ya da çok ileri evrede karşımıza gelen glokom hastaları gibi hastalar var. O zaman medikal tedaviyle zaten vakit kaybedilmiyor. Ya da dar açılı glokomda direkt lazer tedavisine başvuruluyor öncelikle. Yine medikal tedavi de verilebiliyor daha sonra.
Bu süreç ne kadar oluyor? Hasta tipine göre mutlaka değişiyordur ama %100 evet tedavi mümkün mü?
Tedavi süreci. Tedavi bir ömür boyu diye düşünebilirsiniz aslında.
Hı hı.
Nasıl antihipertansif ilaçlar sistemik olarak da hani alınmadığı zaman tekrar tansiyonda yükselme oluyor. Göz tansiyonunda da öyle. Ama ilaçlar da medikal tedavi de böyle ama lazer ya da cerrahi için sonrasında kontrollere göre değişiyor.
İlaç tedavisinde dikkat edilmesi gerekenler var mı? Örneğin herhangi bir hastalığı olan kişinin kullanmasında sakınca olan ilaçlar bulunuyor mu?
Hı hı. Tabii. Öyle, evet, ilaç tercihi yaparken zaten hastanın kullandığı diğer ilaçlar sistemik hastalıklarına göre ilk tercihimizi de şekillendirebiliyoruz. Örneğin yine diyabeti olan, hipertansiyonu olan, KOAH astım hastalığı olanlarda kullanamayacağımız ilaçlar olabiliyor. Buna göre karar veriyoruz ve tabii ki glokomun alt tipine göre ve evresine göre karar veriyoruz.
Takipler ne sıklıkta olmalı? Tanı konulduktan sonra 2-3 haftada bir gelebilir dediniz. Sonrasında tedavi sürecinde ne kadar sıklıkta takip ediyorsunuz?
Hı hı. Yo, öncelikle ilacı verdikten sonra birkaç hafta sonra sadece kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra sıklığı tabii ki azaltıyoruz. Eğer bir problem olmazsa düzenli olarak 6 ayda bir kontrollerine gelmesi gerekiyor. Ve kontrollerde tabii sadece yine göz içi basıncı ölçümü değil, görme alanı ve OCT gibi diğer tetkiklerle birlikte değerlendiriliyor. İlaca rağmen ya da diğer tedavilere rağmen ilerleme gösteren, yani göz sinir lifi hasarında devamlılık varsa bu hastalara tabii ek müdahale yapılması gerekebiliyor.
Sistemik hastalıklardan birazcık daha o zaman detaylı bahsedelim. Örneğin diyabeti olan da ya da karaciğer rahatsızlığı olan da KOAH hastalarında bunlar hangi hususlara dikkat etmeliler?
Hı hı. Zaten en baştan seçilecek ilacın tipi ona göre belirleniyor. Örneğin bir grup antiglokomatoz ilaçta hipoglisemiye yatkınlık olabiliyor. Ona göre ya da nabız düşüklüğüne sebep olabiliyor. Ona göre baştan onu tercih etmiyoruz. O şekilde söyleyeyim. Başka bir grup ilaç tercih edebiliyoruz.
Hı hı.
Hastanın aslında glokom hastasının en çok dikkat etmesi gereken doktorun dediğini <laughs> yapması ve ilacın düzenli kullanması.
Hı hı.
Çünkü aslında ilaçla Başarısızlığın en önemli sebebi hastanın uyumsuzluğu, ilacı kullanamaması. Çoğu o basit olguda böyle. Çünkü görülmüş ki hastalar tedaviye başladıktan 6 ay sonraya kadar bu ilk 6 aylık süreçte yaklaşık yarısı hastaların ilacını kendi kendine kesiyor, bırakıyor. Çünkü aslında bu uyumsuzluğa sebep olabilecek yan etkileri de var ilaçların. İşte alerjik reaksiyonlar yapıyor, gözde kızarıklık, kapak ödemi yapabiliyor, bazısı kirpikleri uzatıyor, gözün rengini değiştiriyor gibi. Ama sonuçta alternatif çok. Onun için hani hasta kendi kendine bir karar vermeyip doktoruna kontrollerine düzenli olarak giderse tolere edebileceği ilaç ona göre tercih edilip tedavisine devam edilebilir. Yoksa yine görme kaybı oluşacaktır.
Peki alerji, şimdi önümüz bahar, alerji ilaçları da kullanılmaya başlanacak. Özellikle alerjik riniti olanlar için. Gözlerde de yanma, akma oluyor.
Hı hı.
Özellikle glokom hastalığı olanlar, yani göz tansiyonu şikayeti olanlar alerji ilaçlarını rahatlıkla kullanabilirler mi?
Hı hı.
Bu bahar döneminde nasıl etkiliyor onları?
Gözle alakalı kısmıyla özellikle uzun süreli kortizon kullanımının göz tansiyonuna sebep olabileceğini söylemiştik. Biz de mesela göz ilacı olarak steroidli damlalar verebiliyoruz. Bunları kontrollü olarak veriyoruz ve genelde göz tansiyonu olanlarda güçlü steroidleri tercih etmiyoruz. Eğer bilinçsiz ve uzun süreli kullanılırsa o zaman hakikaten göz tansiyonu açısından riskli olabiliyorlar. Özellikle ailesinde göz tansiyonu olanlar, yüksek miyop olanlar, bağ dokusu hastalığı olanlar bu açıdan daha riskli. Yani doktor kontrolünde olmalı bütün ilaçlar ve bilinçsiz şekilde kortizonlu damlaların da uzun süreli aylarca kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Sadece damlalar değil, kortizonda ağızdan alınan kortizonlar, solunum yoluyla alınan kortizonlu ilaçlar da göz tansiyonunu tetikleyebiliyor. Zaten aslında toplumda %30 oranında kortizon kullanımı sonrası geçici bir göz tansiyonu yüksekliği yaşanıyor. Bu ilacı kesildikten sonra hastanın zaten göz içi basınçları da normale döndüğü için sorun olmuyor ama dediğim risk faktörleri olan hasta gruplarında bu glokoma dönüşebiliyor. Onun için yine bilinçsizce ilaç kullanımı uygun olmuyor glokom açısından.
Peki göz tansiyonunu, böyle bir hastalığı engellemek için herhangi bir şey yapılabilir mi?
Bireysel olarak alınabilecek önlemler var mı? Hani genetik faktörler de belirleyici dediniz.
Hı hı.
Bu nedenle göz sağlığının korunması açısından yapılabilecek şeyler var mı?
Hı hı. Bizim için erken tanı çok önemli. Örneğin ailesinde birinci derece akrabalarında göz tansiyonu olanlar gençlik yıllarından itibaren her yıl bir göz tansiyonunu ölçtürebilirler, muayene olabilirler, göz muayenesi. Eğer bir risk faktörü yoksa 40 yaşından sonra da 2 yılda bir mutlaka rutin muayenelerini olmalılar. Bunun dışında işte bilinçsiz ilaç kullanmamaları gerekir. Kortizonlu damlalar gibi.
Hı hı.
Yani sadece doktor kontrolünde kullanmaları gerekir.
Ve bunu da tekrar vurgulayalım.
Hı hı, hı hı,
Erken tanı önemli ve doktorun söylediklerini uygulamak da çok önemli göz tansiyonunun da rahatsızlıkların daha da ilerlememesi için.
hı hı, hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kırandı yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının sağlık köşesinde bugün göz hastalıklarından göz tansiyonu yani glokomu konuştuk. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan uzman doktor Ece Kırandı'ydı. Bir başka programla da yeni bir konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hariciye Kliniği programında uluslararası ilişkilerde yaşanan sorunlar ve diplomatik olaylar tartışılıyor. Zaman zaman iç siyasi gelişmeler bağlamında ekonomik ve hukuksal sorunları, toplumdaki siyasal ve sosyal boyutlu tartışmaları, hatta kültür ve sanata ilişkin parametreleri de değerli konuklarının görüşleri eşliğinde ekrana taşıyor. Mithat Sirmen'in hazırlayıp sunduğu Hariciye Kliniği programı her çarşamba 21.30'da Kanal B ekranlarında.
81 ilde günün en yüksek ve gecenin en düşük hava sıcaklığı şöyle. Marmara bölgesi az bulutlu. İstanbul 19.8, Edirne 19.5, Tekirdağ 14.7, Kırklareli 19.7. Kocaeli 22.9, Sakarya 23.10, Çanakkale 19.8, Bilecik